Anne, özür dilerim. Lütfen konuş benimle anne. Anne yüzüme baksana. Anne bunları yaptım çünkü eğer... Eğer bunu yapmasaydım herkes Ragini'ye laf edecekti anne. Özür dilerim. Lütfen bir kere yüzüme bak anne.
Anne, neden ağlıyorsun? Benim annem çok güçlüdür. Sen böyle ağlayamazsın. Ben annemi böyle görmek istemiyorum. yirmi yıl önce olanlardan sonra böyle ağlamamıştın.
Kızım, o sırada annem yanımdaydı. Onun sayesinde güçlü kalmıştım. Ama bugün bırak benimle konuşmayı, yüzüme bile bakmıyor.
Anne, sen anneannemi kafana hiç takma. Onu ikna etmek benim için çok kolay. Biliyorsun değil mi? Anneannem kızdığı zaman herkes onunla ilgilensin ister. Görürsün, biraz sevgi, öpücük ve kucakla hemen yumuşayacaktır. Değil mi anneanne?
Anne! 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 Ne oldu anne? Anne!
Anneanne! Anne, ben gidip Doktor Sengupta'yı çağıracağım.
Kızım buraya gel. Dinle. Güçlü ol. Tamam mı? Sakın ağlama. Kimseye bir şey söyleme. Lakşa'nın babası geldi. Eğer Şekar'la Ragini bunu öğrenirlerse çok endişelenirler. Sen hemen gidip doktoru çağır. Tamam mı?
Tamam.
Çabuk ol.
<clears throat> Tansiyonu sürekli düşüp çıktığı için olmuş. İnsan gerilince tansiyonu çıkabilir. Şarmişta, annen Bayan Parvati ile o kadar çok kavga ediyor ki bu, bu bence çok normal. Bütün gün gürültü yapıyorlar. Küçük olsalar tamam ama yaşlılar. Sağlıkları için iyi değil. Pekala. Ben ilacını verdim. iki üç saat uyusun. Sonra da...
Sonra e, sakin kalması için uyanmadan bir doz daha vereceğiz.
<laughs> Evet, ben gideyim.
Böyle gelin, ben sizi geçireyim.
Peki. Hadi gidelim.
या कुन्देन्दुतुषार हारधवला। या शु।